Ee, ne bu? Aşkım ee, fanatik değilim.
Fark fark.
Geliyor. Vallahi geldi kardeş. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Koyayım. Adamı koyayım. Giriyor. Bodoslama kol, bacak, dalak.
Söylenmedi hiç.
Fark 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 geliyor. Fark fark.
Aa, Bandanar olayım da çak bana.
yirmide başladı. yirmide. Vandanara yengem sözü vermiş. Hat-trick yap. Gece gel.
Aslanım benim.
Ne istersen senin demiş. Abime bak.
Aslanım benim. Rashica yaprağını yiyeyim Rashica.
Geliyor. Vallahi
<laughs> Raşit Sayın. Ya bunlar ne kadar kötü olmuşlar böyle ya.
geliyor. O bu çocuğu duymuyor musun sesini?
Sarı kartın var senin. Yavaş yavaş. Aha.
Çok iyi.
Helal lan oğlum.
Aç ortayı. Dön vur. Karınız. Aa!
<laughs> Birazcık sinirlenmiş. Birazcık sin- azıcık sinirlenmiş.
At gel. Ya yapma yapma.
Sigarayı fırlattı.
Ya yapma yapma.
Bu futbol gibi. İşte vay efendim top bir kaleye girdi, gol oldu, biz kazandık. Barbar oyunları. Biz bunlarla vakit kaybedemeyiz. Kimse kusura bakmasın.
Ya meanwhile <laughs> Galatasaray formasını da giymiş gerizekalı.
Bu futbol gibi. İşte vay efendim top bir kaleye girdi, gol oldu, biz kazandık. Barbar oyunları.
Aptal.
Biz bunlarla vakit kaybedemeyiz. Kimse kusura bakmasın. Karınız.
Şimdi Kıbrıs'ın ne olduğunu hiç bilmiyorsunuz çoğunuz. O yüzden çok kısa bir özetle geçireceğim.
Osmanlı Kıbrıs almak, Kıbrıs çoğunluğu Yunan bir ada olmak, Kıbrıs'ı Osmanlı Türk göndermek, Osmanlı Kıbrıs'ı İngiltere'ye kiralamak, İngiltere orayı almak, orayı kraliyet kolonisi yapmak, İngiltere buradan Akdeniz gitmek, geri vermemek. Ondan sonra Kıbrıs içi karışıklıklar olmak, bin dokuz yüz altmışlar İngiltere adadan ayrılmak, adada garantör devletler olmak, İngiltere, Yunanistan, Türkiye, azınlık olan Türklere Rumların baskıları, yaşanan olaylar, katliamlar, Türkiye'nin girmesi.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz.
yetmiş dört adanın bölünmesi olmak. Ondan sonra Avrupa Birliği ada bölünükken güneyi Avrupa Birliği ülkesi yapmak. Bütün dünya güneyi tanımak. Avrupa Birliği ülkesi olan Kıbrıs Cumhuriyeti bütün adayı temsil etmek. Kuzeydeki bizler var olmamak. Biz yok olmak. Biz hiç tanınmamak. Bizi kimse bilmemek. Biz var olmamak. Ondan sonra Kofi Annan planı olmak. Azerbaycan bile tanımamak bizi. Kofi Annan bir plan koymak. Türkiye, Yunanistan, İngiltere okey, okey demek. Bu plan Kıbrıs'ta Türk ve Rum halkları arasında referanduma verilmek. Türkler tamam, biz barışa tamamız, Kıbrıs birleşsin demek. Rumlar biz barışa tamam değiliz, birleşmeyelim demek. E durum böyle olunca da biz Kıbrıslı Türklere ulan kardeş barışmak istemiyorsun, birleşmek istemiyorsun, Avrupa Birliği'ne girdin, vatandaşlık aldın, bilmem ne yaptın. E bize ne olacak anasını satayım? Bütün adayı da temsil ettiğini iddia ediyorsun. O zaman ver bakalım kimlik demek.
Ve biz bu şekilde Avrupa Birliği vatandaşı olmak. Ama bu yetmiş dört öncesi Kıbrıslılara ve çocuklarına verilen bir haktır. Ve bu Kıbrıslı, gerçek Kıbrıslılar bu kimliği almak, bu kimliği alan Kıbrıslı Türklerin sayısı yaklaşık yüz on bin olmak. Yani saf Kıbrıslı Türkler. Ben de bunlardan birisi olmak. Sen bana sor. Hangi aksan istersin ben yapayım. Indian, Indian.
Hello sir, uh, welcome to our uh, spice food place. Uh, let me give you an example of our food. Uh, this is called garam masala. It's a very good uh, combination of uh, different spices. You have to have a very strong body. Let me tell you that. Let me tell you that. Hiç ırkçı değilim. Yani İngiliz aksanı yapınca da ırkçı diyor musunuz? Ne alakası var? My friend, sometimes I'm looking at you, I'm looking at you and I see a very nice person. But nice people in Soviet Russia, they don't really last long. French, you have to bring a lot of effort. Effort? Yes? Into this project. Trust me and we are going to go through this. E, French çok çalışmamama rağmen, bu French'im çalışmamama rağmen de. İskoç. I told you to bring the bloody cards. You bloody fool. Uganda. Oo. Ya abi çok ırkçı oluyor, onu yapamam. Türk aksanı zorlayarsan oluyor. Yani çok sırıtan bir Türk aksanı yapıyorum. Mesela deneyeyim. Hello, my name is Ahmet. I am going to Eng- England this summer. I am going to meet my friend Chips in uh, London and uh, we are going to eat French fries. Eat the French fries. And then I am going to come back and then I am going to uh, find a beautiful Beautiful. Beautiful yok çünkü biz onu asla yapamayız. Hiç yapabilen Türk iki kişi falan herhalde. Birisi benim. Sen aslında Avrupa'sın ya. Sen Avrupa'nın parlayan yıldızısın ya. Biz Türklerin arasına sıkışmış, ilerici, progresif, çok değerli bir insansın sen ya. Biz lanet Türklerin arasına sıkışmışsın sen.
Okay, let's see my to-do list.
Kıbrıs'ta çünkü şöyle oluyor. on altı yaşını doldurduğun anda kapını çalıyorlar. Şaka değil. Diyorlar ki askere geleceksin. Yani en azından ilk muayeneni geçeceksin. Ben de gittim kuzene söyledim ya, dedim Dani beni dedim çağırdılar. Nasıl bir şey dedim bu şey. Ve hep şey muhabbeti var. Bu ilk muayeneyle ilgili. Kardeşim lengere oturtacaklar seni. Lengere oturtacaklar seni. Lenger de kova demek. Kovaya su doldurup oturtacak, bakacaklarmış kabarcık çıkacak mı diye. Ben de o zaman on altı yaşındayım. İnandım yani, cidden gideceğiz kovaya oturacağız zannettim. Babama söyledim, dedim baba böyle bir şey var mı ya? Daniel dedi seninle t***ak geçmiş. Allah'ım yarabbim. Sonra gittim abi. <laughs> Orada bir tane çocuk var. Çocuk cidden inanmış. Bir de Londres. Açın of my. Fuck my. Burasında da şey var böyle, ay yıldız kolyesi var. Fuck my. Ben oturmayacağım lengere. Oturmam söyleyeyim yani, bilmezdim askerlik ya. Fuck my. Fuck my life my. Seriously. Böyle <laughs> stresli gergin bir çocuk vardı. Ben de söylemedim koyayım. O ne diyor? Yatakta hangi hayvansın? Öncelikle hangi cinsiyetten hoşlandığını öğrenelim. Kadın.
Kadın daha ağırlıklı.
Aşağıdakilerden hangisi sana huzur verir?
Ya birden fazla oluyorsa ne oluyor?
Yani aralarından.
Bu bu.
Birden fazla.
Şu an ne çeşit bir yemek isterdin?
Et yemeği. Et yemeği.
Her zaman et. Bir renk seç, siyah. Hangi mevsimi daha çok seversin?
Kırmızı.
Sonbahar.
Kış.
Peki e, ne kadar sabırlı olduğunu birden altı... Vallahi son derece sabırlıyım.
Altı. Altı abi altı.
Ne?
Peki hangi ünlü sevgilin olsun isterdin?
Evet doğru.
Kaan e, Tangöz'e koku çekip beni bir tur s**sin isterdim. En sevdiğin müzik türü? Rock. İmkanı olsa hangi gezegende yaşamak isterdin? Mars.
Öbür.
Yok lan, Satürn daha iyi. Son olarak ne sıklıkla internete giriyoruz?
Niye abi?
Hiç çıkmıyoruz ki. Koyayım. Ne çıktı? Abi yatakta akbaba çıktı. Koyayım ya.
Sen de her türlü numara var.
<laughs> Neymişim abi? Sen yatakta eşekler ananızı, adam eşek çıkmış, sinirlenmiş.
Ah be abi.
Ulan Ahmetciğim eşek olmak bir gururdur lan.
Adam sinirlenmiş. Ahmetcan Güngörmez diyor ki eşekler ananızı diyor. Evet, sen yatakta akbaba gibisin. Sende her türlü numara var. Bir punduna getirmek için ortamı kollayıp en zayıf anında kurbanına son darbeyi vurmak senin en büyük özelliğin. Ayrıca hiç mi hiç seçici değilsin. İnsan biraz dikkat eder yahu. Nasıl ya? Evet, yeni bir tane çözüyoruz. Öncelikle cinsiyetini öğrenelim. Erkekim. İlk görüşte hiçbirine aşık oldun mu? Ananı s**eyim, bu ne kadar? Evet ya da hayır. Oo, hep oluyorum ki ben. Aşk pek benlik değil. Aşk insanıyız biz. İlk görüşte aşk inanırım ama pek denk gelmem. İlk görüşte aşk diye bir şey yok ki. Ben önce tanırım, kendimi sağlığa alır sonra bu benim. Partnerinle şu an nerede olmak isterdin? Şu ya. Tek bir seçim hakkın var.
Koyayım ya.
Ya sevdiğin kişiyle evleneceksin ya da eğleneceksin. Evlenirim. Barda uzun süre kesiştiğin o kişi yanına geldi ve numaranı istedi. Ne yaparsın? Veririm. Koyayım.
Kerim.
Polis arar.
Direkt veririm yani. Asla vazgeçmem dediğim pozisyon bunlardan hangisi?
Ah. Ananı s**eyim lan.
Sol alt.
Ya bu ne sağ alttaki ne?
Aa! Bir dakika. Tamam, kötü bir şey yok.
Şey bir şey yok.
Okey, tamam tamam tamam
Bir şey yokmuş tamam.
Seç seç abi seç.
tamam tamam tamam. Arkadaşlar hepsi iyi de rever, reverse cowgirl'ın tadı başka.
Üsttekilerin hepsi iyi bu arada yani. Evet, hepsi de iyi. Manz
Partnerin en çok <laughs> hangi noktaya dokunduğunda zevkten ölüyorsun? Ha, partnerin benim mi bir yerime dokunacak?
Evet.
Abi dudak.
Benim
Son olarak en sevdiğin tatlıyı seçer misin? Bunların arasında kazandibi net. Yavaş ama etkili bir kaplumbağa. Sen işini sağlam almayı seviyorsun. Yavaş olsun ama en iyisi olsun diyorsun. Bu yüzden de yatakta akışına bırakıp ağırdan alıyorsun. Senin performansın, halin ve tavrın tıpkı bir kaplumbağa gibi. Sen bu işi gerçekten çok iyi biliyorsun ama acele edip bozmaya da hiç hevesin yok.
Abo.
Böyle devam. Arkadaşlar yalnız yatakta kaplumbağa olmak bir başarıdır. Yani sizin gibi sizin gibi sizin gibi sizin gibi Speedy Gonzales mi olalım on iki
ağır ağır gelir ağır.
Yani bu doğru mu abi yani?
saniyede on iki saniyede. Bu doğru bu arada. Benim bütün ceddim muhtemelen küçük penisliydi. Yıllarca süregelen bir evrimimiz var bizim. Yani geç boşalmaya yönelik bir çalışmamız olmuş belli ki. Bunu babadan oğula aktarmışız. Ben de bu çalışmalarıma devam ettim tabii hızlı zamanlarımda.
Evet.
Önüne koydun mu abi peki bir şey?
Merhaba aşkım. <laughs> Üstüne bir şeyler koydum mu e, onu e... hoş geldin hayatım. Yatakta kaplumbağa çıktım. Ne gülüyorsun?
Ne dememi? Yok tavşan gibi mi diyeyim ne diyeyim Allah Allah. Ne dememi bekliyorum?
Ama bak ne dedim, bak partnerinle nerede olmak isterdin? Bak yani.
Aşkım ne yapacağız orada?
Nasıl ne yapacağız orada? Sen demiyor musun hep kuzey ışıklarına gidelim diye?
O kuzey ışığının neresi orası?
Sen or sağa dönünce kuzey ışığı işte, ne bileyim.
Ne? Işıklar da
<laughs> Yani.